Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Balkanlardan gelen Soğuk Havalar serimizin ikinci videosuyla karşınızdayız. E, bugün iki tane e, yine bulk sipariş ettik. Onların ilkini açacağız. E, bunu gönderen arkadaşımıza Yağ-, Yağız Erkuzun. Ona da teşekkür ediyoruz. Bakalım bize neler göndermiş. Yine arkadaşlar ne olduğunu hiç bilmeden tamamen yaptığımız bir şey oldu. E, aldığımız kart oldu. Bakalım bizi ne sürprizler bekliyor.
Tamam, adres yazıyorum.
Şey mi yazıyor? Tamam. Onu hemen şöyle biraz vahşice bir biraz vahşice bir hareket oldu arkadaşlar.
Öyle çok az şey yapmasaydın. <laughs>
Bunu siz gö- size göstermedik ama şurada açalım. Oo.
Oo, çok iyi.
Dur, şöyle ters bir şekilde yapalım ki.
Tersi açmayalım. Aa, kart ölmüş arkadaş çünkü.
Evet, ters de kötü olmuş. Evet, başlayalım.
King Beast Barbaros.
Var
Torpedo Takedown.
Torpedo alalım.
Magical Hound.
Magician
Stays of May.
X, Y, Z ne bu?
Web Slash. Oo, enteresan bir şey oldu.
Bak ne geldi.
Marincess Basilalima.
Bunların destesi yok muydu?
Var var. Güzel de bir destesi var onların.
Yine görmediğim bir kart.
Noctovision Dragon.
Kimsenin görmediği bir kart.
Megalith. Ha, Megalith'ler şey.
Güzel midir? Sen bilirsin.
Ritüel destesiydi galiba onlar. Yanlış hatırlamayayım şimdi.
Lantern Shark. Oo, değişik bir şey geldi. Ne bu? Battlelands. Hmm.
Çok iyi.
Şöyle hemen hızlı hızlı geçelim.
Olursun.
Nemez.
M S S Pinpoint Dash. Megalith Unformed yine.
Blue Bart. Yeşil troller gibi bir şey geldi.
Bluebeard. O Guki.
<laughs> Guki. Guki.
Ay.
I Q.
Ay. Oo, abi bayağı Goki kartımız oldu ha bu arada.
Yine bir tane Guki. Evet. Bir tane parıltılı bir arkadaşımız geldi.
Power Hold.
Power Hold geldi. Şunu şöyle ayıralım. Şöyle koyalım ilk. Bunlar nedir hocam? Sen biliyor musun?
Bir archetype.
Abi Zexal Weapon galiba bunlar.
Hmm.
Aynen. Dark Zexal Weapon olması lazım. Bu da Zexal Weapon.
Şöyle koyalım. Bunlardan geliyor şu an.
Tabii. Zexal Weapon. Gayet güzel kartlardır ha bunlar.
Strike. Eagle Claw.
Şeye.
Unicorn Spear. Bir tane daha Unicorn Spear.
Utopia kartlarını şey yaparsın.
Ve evet.
Oo!
Gold Gadget.
Yellow Gadget.
Fist of the
Yellow Gadget.
Çok iyi.
Gadgets'tan gelen.
Dark Magician of Chaos.
Vision of Chaos.
Rare hali.
Çok iyi.
Şöyle koyalım. Bu da e, eski bir karttı yanlış hatırlamıyorsam.
United We Stand. Unchained Twins. Lantern Shark again.
Lantern Shark.
Buster Shark. İyi. V-Trapper bak dinozor bu.
Oo, ne geldi?
Metalfoe.
Metal Mouse.
Bir tane daha gelmişti.
Metal Foes.
Evet, bu doğru, bunda bir tane daha vardı.
Güzel.
Şöyle koyalım.
Plunder.
Bir tane yine çok parıltılı bir kart arkadaşlar.
Aa, Plunder Patrol'ler.
Şöyle gösterelim.
Plunder'lar biraz şey yapıyor. Kanser ediyor insanı ya. Çok karşına gelince böyle.
Extra deck'ten kart banishlemek mesela.
Şöyle gösterelim.
Bu da Plunder'lar. Süper.
Golden ne? Golden Air.
Bluebeard zaten çıkmıştı. Bluebeard Playset.
Ondan bir tane üçledik. Pride of the ve evet.
Oo hocam.
Eski bir dost. Biraz dayak yemiş bir şekilde ama olsun. Sorun değil.
Emekliye ayrılmış diyelim ya.
Hocam.
Super Rare.
Güzele benziyor.
Yine bir emekli ama Gene Work Werewolf da benim favori kartlarımdandır yani önceki kartlara göre.
<laughs> Bunu da şöyle bırakalım. Bir dakika, şunları çıkan asıl şeyleri şöyle çekelim.
Aslında bunun pek bir olayı yok ama.
Evet olsun. Parıl parıldıyor işte.
Yok ya, Metalfoes'ların olayı olmaz olur mu?
Yok. Yokmuş.
Ve, ve bir sonraki kutu açılışımıza geçelim bence.
Geçelim.
Evet arkadaşlar, e, şimdi sırada bir diğer bulkumuza açı, açacağız. Ona bakalım. E, gönderen arkadaşımızın adı Fazlı Atakan Kapar. Ona buradan çok teşekkür ediyoruz. Şu hemen bir şuradan
Bir deşelim.
bir paketi ikiye bölelim.
Arkadaşlar elle denemeyin, biz bıçakla kesiyoruz şu an.
Fazlı Atakan Kapar'a çok teşekkür ediyoruz. Bakalım bize neler göndermiş.
Şöyle.
Orada açayım diyeceğim ama orada biraz zorlu olacak ya.
Kartları kesmemeye çalışıyoruz. Bayağı da
Koruma yapmış.
evet, adam öldürür yani.
Evet, çok güzel saklamış. Kurşun atsak yeri. <laughs> Harbiden hiçbir şey olmuyor kartlara.
İşte sen o.
Evet.
Oha, Shadow Beast.
Hem de vay.
Boya.
Bakalım.
Evet, hafiften güzel kartlara geldik.
Galiba.
Şöyle başlayalım.
Direkt.
Shadow Beast'ten. Bak.
Oo, Gold Rare bir tane kart.
Gold Rare bir kart. Number seksen dört.
Number.
Evet.
Güzel.
Oo, bir güzel kart daha kübiklerden.
Kübiklerden var. Yine kübik. Arka, arkadaş şey yüklemiş, evet.
Bu da mı kübiklerden? Ha, dur şöyle göstereyim.
Evet. O da kübik.
Arkadaş direkt Mo-, Movie Pack'i yollamış galiba.
Biraz parlayabiliyor galiba ama gözüküyor sanırım.
Arkadaş bayağı movie pack yollamış, evet.
Değil mi? Gayet güzel gözüküyor.
Evet, gözüküyor.
Oh.
Bir tane daha var.
Aynı kübik kartından.
Bunu şu an ismi ben bile okuyamıyorum. Bunlar bayağı parlıyor yalnız.
Bunlar yine kübik kartları, Secret Rare.
Yine kübiklerden. O zaman bir kübik destesi geldi galiba.
Aa, bir, bir sıkım kübik listesi var galiba.
Şöyle gösterelim.
Aa, kübiklerin boss monster'ı.
Fusion'ı.
Evet. Kübik Wave.
Cubic Wave.
Kübik Rebirth, Rebirth, Rebirth.
Güzel.
Structure Deck açıyormuş gibi hissettim kendimi.
Dimension Sphinx. Bu da mı kübiklerden?
Yok, Sphinx kartı galiba ya.
Bu Movie Pack'ten acaba bir Dark Magician kartları gelecek mi?
Bakalım. Dig of Destiny.
Lefty Driver.
Lefty Driver. Dupo kartlarına geçtik sanırsam.
Left Driver.
Evet.
Galaxy Eyes Photon.
Oo, güzel.
Bizde vardı.
Full Photon Dragon vardı, Full Armor.
Aynen. Onu ilk defa görüyorum. Bu hangi ne kartlarından bilmiyorum.
Book of Destruction. O Ghost Reaper
Ghost Reaper, Hand Trap.
Gospel güzel, çok güzel.
hand trap'lerden bir tanesi geldi.
Bu güzel oldu. Bu kullanılan güzel entraplerden galiba değil mi?
Duel Devastator'dan gelen fena bir hand trap değil.
Hmm.
Eski bir kart sanırsam.
Çok metada yer görmüyor ama.
Oo, ama bu da güzele benziyor.
Eski bir kart herhalde.
Aynen.
Super Rare. Aromage.
Aromage Roseberry.
Aramage. Ulan bunlar Duel Links şeylerin.
Rosemary. Oo, Duel Links'te Ultra Rare'dı bu, yeni kutulardan birinden çıkıyordu.
Oo, pen şey yeni kutudan geldi bu şey.
Dice Jar.
Jar kartlarından.
Seversin.
Dice Jar.
Decoy Dragon.
Dragon.
Birazcık hızlı geçelim bunları.
And Double or Nothing.
Güzel kart bu da, öyle olması lazım, öyle biliyorum.
Şöyle gösterelim.
Tamam.
Bu e, Kuribon kartıydı değil mi?
Biraz parlıyor abi, elini tutarsan iyi olur.
Aynen Winged Kuriboh.
Bu Kuribon kartıydı.
Secret Barrel. Yine aynı şey.
Secret Rare.
Trickstar. İğrenç bir deste bu arada.
Lilybell. Evet.
Harbi mi? Aha, bir tane de linki geldi.
Evet.
Tam senlik.
İğrenç dediğim de.
Adama hiç vurmadan e- full efektleriyle hasar vuruyor adama, böyle oyun bitiriyor.
Yalnız, bun... Yalnız ben bunların şeyini beğendim. Artları böyle kenarlarında bir şeyler falan var bak.
Ama deste deste hiç eğlenceli değil yani.
Trickstar Nightshade.
Harbi mi?
Hmm.
Adam oyun oynatmıyor yani.
E o zaman ben yaparım.
Mandrake.
Mandrake.
Alexander D D D kartı.
Ee, bir tane D D D'lerden.
Abi
Bir tane daha.
Oo.
D D D Pendulum.
Bir tane arkadaş geçen D D D destesi is-, istemişti.
Pendulum Fusion.
Gerçi bunlar ne kadar şu an, e, D D D'lerde kullanılıyor bilmiyorum ama eğer oluşturabilirsek neden olmasın?
kullanılıyordur. Flame Hiking Cengiz vardı bizde şeyden, Gold Sark'tan çıkan D D D aslında.
Şöyle gösterelim.
Bunlar Saksı'dakinden gelen kartlar da olabilir bu arada. Bunlar Saksı'daki varmış. Bize iyi, ben de yeni gördüm.
Olabilir. Bunlar Dark Contract. Bunlar da bir deste galiba.
Bunlar D D D D D.
D D D'lerin mi bunlar da?
Aynen. Şimdi Goki'lere geçtik.
Goki geldi.
Bear Hug. Ring Trainer.
Goki. Sırasıyla bütün Goki'ler var galiba bunlar.
Goki. Harbiden.
Tank Partner.
Bu Movie Pack'ten çıkmış olanlar.
Öyle bir şey.
Bunlar şimdi Movie Pack diyorum.
Goki'ler filmde var mıydı bunlar?
Mega Pack. Yok.
Yok yok.
Emoji şeyinde bunlar şeyde olmuyor mu gene?
Movie Pack diyorum ya ben, Gold Sark.
Ha, okey.
Bu Dupo'dan gelme.
Şöyle göstereyim. Yine bir tane Goki kartı.
Dupo yine.
Bir Goki daha. Ve bir Goki daha.
Goki'ler var ya bütün işte.
O, o deminki çıkan kart. Ve burada bir şey var.
Brother.
Bunu görmedim. Brotherhood.
Hı hı.
Hmm. Bir tane.
Brotherhood kartları.
Aa, aynen Brotherhood'lar. Yalnız, e, bu, ben bunu bayağı beğendim bu arada. Çünkü farklı farklı hani hep birbiriyle kombolanıp aynen bir böyle, e, deste yapılabilecek en azından bir şey.
Bir archetype'lar kartları var, evet.
Belki çok güçlü bir deste olmasa da Gravekeeper'la.
Gravekeeper'lar da var.
Hmm, en azından böyle eğlencelik güzel desteler oluşturabiliriz. Orada bu Gravekeeper'ları abin kullanıyordu galiba değil mi şeyde Duel Links'te?
Evet, Duel Links'e vardı, evet.
Duel Links'te.
Şöyle göstereyim.
Guard.
Bunlar birazcık daha eski kartları Gravekeeper'ların.
Rite of Spirit.
Aynen. Şöyle iki tane Royal
Aynı karttan.
Royal Tribute.
Tribute.
Six Samurai.
Six Samurai'lara başladık. Zenji.
Hero.
Iro.
O, hiçbiri de kullanılmayanlar galiba ya.
Küçümen dedi, dedi. Bunu görmemiştim daha önce.
Spirit of the Six Samurai.
Tian's Castle of Mist.
Bunlar hiç kullanılmayan şeyler.
Return of the Six Samurai.
Gerçi pek Six Samurai bilmiyorum ama Links en azından yoktu.
E eğlencelik bir Six Samurai destesi falan yapabiliriz.
O.
Abi Dark Magical Circle Dupo.
Evet, yaşasın.
Evet, ve sonuncu olarak.
<laughs> Bir tane daha Ultra Rare. Çok mutluyum.
Evet. Evet. Bir videonun da arkadaşlar sonuna geldik. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizle görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Instagram'a da gelsinler ya.
Aa, aynen. Instagram'a da bekleriz arkadaşlar. Orada da çok güzel içerikler yapıyoruz. Görüşmek üzere.